Şimdi fikirleri maya olarak görüyorum. Şöyle bir bilgi açmıştık. Düşünceleriniz ve fikirleriniz burada soyut bir varlık yaratır. Ve bu soyut varlık döner, size tesir atmaya başlar. Dolayısıyla eğer yaşamınızda, düzeninizde bir güzellik varsa sizdendir. Bir yanlışlık varsa sizdendir. Neden? Çünkü o soyut varlığı oluşturan sizsiniz. Değişmek istiyorsanız düşüncelerinizi ve fikirlerinizi değiştireceksiniz. Çünkü her pozitif düşüncenin karşılığı bu dual sistemde pozitif ve negatif olarak karşılık bulur. Ve eğer pozitifte pozitif karşılık bulursa yükselir. Negatifle karşılaşırsa söner. Aynı şey negatif düşünce için de geçerli, negatif fikirler için de geçerli. Yani olumsuzlar için diyelim negatif derken. Olumsuzlar için de pozitif, olumlu ve negatif, olumsuzla karşılaşabilirler. Eğer olumsuz düşünceler olumsuzlarla karşılaşırsa büyürler. Tesirleri çok daha şiddetli ve acı olur. Olumluyla karşılaşırsa sönerler. O halde bazı bilgiler der ki, kadim bilgiler, bil ama yapma. O bilgi sende dursun. Gelenin pozitif mi negatif mi olduğunu önce bir gör, bak, ondan sonra eğer müdahale etmen gerekiyorsa et. Yoksa bırak, onlar da o macerayı yaşamak durumundalar ki öğrenebilsinler. Öğrenmek de ancak işte o göle mayayı çalıp o yoğurt dolu koca gölle burun buruna gelindiği zaman anlaşılacak ne olduğu. Sevgililer, Horasan erenleri Anadolu'ya geldikleri zaman biliyorsunuz Yunuslar, işte Karacaoğlanlar, Mevlana, Hacı Bektaşlar Göle yoğurt çalmışlardır. Göle yoğurt çalmanın Nasreddin Hoca hikayesindeki temeli Anadolu'ya İslam tohumunun atılmasıdır. Göl yoğurt tutmuştur. Simgeleri yerine koyduğumuz zaman. Ama ben size her zamanki gibi Nasreddin Hoca'nın şu göl maya hikayesini bir kez de bizim görüşümüzle anlatalım. Bakalım ortalık nasıl duman olmuş. Karışık bir alacak davasından eve yorgun argın dönen Nasreddin Hoca oturmuş kerevete tesbih çekiyormuş. Bir yandan da davayı düşünüyor. Hatun bir süre onu seyretmiş, seyretmiş. Ondan sonra elinde süpürge yeri süpürmeye başlamış. Önünü süpürmeye başlamış. Nasreddin Hoca demiş ki hayrola hatun, ne yapıyorsun? Yüzünden dökülen demiş. Onları süpürüyorum. Birazdan sofrayı kuracağım. Ayağımıza batar, dirliğimiz bozulur. Ondan sonra demiş ki sen en iyisi kalk bir yoğurt al gel. Pazara kadar git, bir kafan dağılsın. Demiş ki hatun yoğurt vardı zaten. Ne diye ben tekrar yoğurt alıyorum? Demiş bu evde yoğurt dayanmıyor demiş. Durmadan ayran yapıyoruz, işte yoğurt şey diyoruz, yoğurtlu börek, çörekli, yemekli filan. Sen kalk demiş, hadi hadi hadi. Aslında kadın adamın zihni dağılsın diye gönderiyor onu yoğurt almaya. Ne diyeceği kelam? Yoğurdu alıyor vesaire vesaire. Şimdi Seher Yeli gazetesinden olayı takip edelim. Başlık şöyle, ya tutarsa. Alt başlık da şöyle, hoca her zamanki gibi kendini düşünüyor. Pazar yerinde yoğurt aldıktan sonra tuhaf davranışları üzerine Nasreddin Hoca'yı izleyen muhabirimiz kendisini göle yoğurt çalarken yakalamış. Hoca ne yapıyorsun diye hayretle sormuştur. Görmüyor musun, göle yoğurt çalıyorum. Aman hoca efendi, göle yoğurt çalınır mı? Nasreddin Hoca doğrulmuş, bir muhabirimize bir de göle bakmış. Tutmayacağını ben de biliyorum demiş. Ama ya bir tutarsa? Kehkeşan gazetesi biliyorsunuz Gökada demek.
Başlık şöyle: bu ne bolluk? Alt başlıktan da bir göl dolusu yoğurdu kim yiyecek? Şimdi bakın, biraz önce sözünü etmiş olduğum fikir soyut bir varlık yarattı. Şimdi o soyut varlık döndü, bütün Akşehir halkı çorbaya dönmüş vaziyette. Bakın neler çıkıyor. Göle yoğurt çaldığını iddia eden Nasreddin Hoca'yı makamında ziyaret eden muhabirimiz iki dava arasında şu soruyu yöneltmiştir. Sayın Hocam, öğle üzeri göle yoğurt çaldığınızla ilgili bazı söylentiler var. Bu konuda okurlarımızı aydınlatır mısınız? Olay son derece açıktır. Pazar dönüşü tarafımdan göle yoğurt çalınmıştır. Hocam, bir göl dolusu yoğurdun kime yararı olacak? Kimseyi bilemem. Ama bana olacağı kesin. Evin masrafından ve hatunun dırdırından kurtulacağım. Kadın durmadan yoğurt istiyor ya. Bunca yoğurdu nerede saklayacaksınız hocam? Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Olsun da hele o zaman düşünürüz. Esnaf Gazetesi şöyle bir başlık atıyor. Zararı Nasreddin Hoca ödesin. Fazla mesai için müracaat ettik. Göle yoğurt çalınması konusunda görüşüne başvurduğumuz Sütçüler ve Süt Ürünleri Loncası Başkanı, loncalar biliyorsunuz birlikler, vallahi ilk defa böyle bir girişimle karşılaşıyoruz demiştir. Birçok çömleğe yoğurt çalınmıştır ama ilk kez göl çanağının yoğurt kabı olarak düşünülmesi fevkalade ilginçtir, hayrettir. Peki gölün yoğurt tutması durumunda loncanıza bağlı bunca yoğurtçunun uzun bir süre aç kalması söz konusu olmayacak mıdır? Bir süre için yoğurtçuların sinek avlayacakları aşikardır demiştir başkan. Bu durumda uğrayacakları zarar kendisinden talep edilecektir. Hoca Efendi'den talep ediyorlar. Şimdi Çöpçüler Loncası Başkanı, bir de Çöpçüler Loncası var, bu konuda şu açıklamada bulunmuştur. Onca yoğurt bozulup kokmaya başlarsa biz ne yaparız?
Nereye atar, nereye gömeriz? Onu tüketmeye Akşehir halkı yetmez. Bir ordu gerekir. Şimdiden fazla mesai için Şehreminine müracaat etmiş bulunuyoruz. Şehremini Belediye Reisi biliyorsunuz. Son olarak görüşlerini aldığımız Şehremini de şöyle konuşmuştur. Göl bir kamu alanıdır. Nasreddin Hoca'nın şahsi malı değildir. Bu yüzden <laughs> hukuki olay çıkmaya başladı. Bu yüzden hasıl olacak olan yoğurt tüm Akşehir'e aittir. Hal böyle olunca her kim ondan yararlanmaya kalkarsa ücretini ödemek durumundadır. İdare heyeti toplanıp bardak, çömlek, bakraç, tepsi, tencere, kazan, dolum fiyatları tespit edilecektir. Aksi halde çöpçülerin mesaisini ödeyemeyiz. Peki diye soruyor gazeteci. Şehremanetine danışmadan böyle bir işe giriştiği için kendisine herhangi bir işlem yapılacak mıdır? Nasreddin Hoca'nın kötü bir maksadı olmadığını kabul ediyoruz. Üstelik Akşehir içinde önemli bir gelir kapısı açmıştır. Bunu yabana atmamak gerekir. Bu yüzden kendisinden yoğurt bedeli talep edilmeyecektir. İstediği kadar alabilir. Kevkep gazetesi, biliyorsunuz Kevkep de yıldız demekti. Şöyle bir başlık atmış: ne akıllı adam. Alt başlığı da şöyle: bizim işimize gelir. Nasreddin Hoca'nın bir orduyu doyuracak kadar çok yoğurt eldesi için göle maya çalındığı konusunda muhbirlerinden, muhbir biliyorsunuz casusları, bilgi alan Aksak Timur, orada çadırında oturuyor ya otağında, derhal basın toplantısı düzenlemiş ve şöyle beyanat vermiştir. Nasreddin Hoca'nın ordumuzu düşünerek yaptığı bu ince davranıştan son derece duygulanmış bulunuyorum. Ne kadar akıllı bir adam olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Gölün yoğurt tutması işimize gelir. Zaten Akşehirli yoğurtçuları da gözüm tutmuyordu. <laughs> Çömleklere zehir katmalarından şüpheleniyordum. Askerlerim bol bol ayran içer, ülke hasretini giderirler.
Aksak muhabirimiz biliyorsunuz Aksak Timur'a neden aksıyorsun dediği için ayağının aynı yerinden kırdırılan bir muhabir vardı. O da aksıyordu, aksak muhabir. Kendisine şu soruyu cesaretle yöneltmiştir. Sayın Başbuğ, yerlerinin daha kırılmasını istiyor adam. Sayın Başbuğ, Şehremini gölün kamu malı olduğunu söylüyor. Bu durumda yoğurt Akşehirlerin malı olmuyor mu? Yani şehremanetine bir ücret ödemeniz gerekmez mi? Öyle ya, orduyu besleyecek. Timur öfkeli bir şekilde tahtının koltuğu ben demektir. Kamu malı da benim malımdır. Ben buraların fatihi değil miyim? Bre zındık. Bu ne biçim soru? Başbuğ'un daha fazla sinirlenmemesi için aksak muhabirimizin önüne geçen diğer muhabirler tansiyonu düşürmeye çalışmıştır. Şevketlu, Sütçüler Loncası ile Çöpçüler Loncası Nasrettin Hoca'ya dava açarak tüm zararın ve masrafların kendisinden tahsilini talep etmiş bulunuyor. Arkadaşımız bunu sormaya çalışıyordu. Aksak Timur düşünceli bir ifadeyle başını sallamıştır. Kendi davasını kendisi göremeyeceğine göre, biliyorsunuz kadı olduğu için bölge hakimi, kadı dediğimiz şey bölge hakimi. Bölge hakimi kendi davasını kendisi göremeyeceğine göre dava bize gelecek demektir. Konu son derece açıktır ve şimdiden sonuç ortadadır. Askerlerimize kumpas kurmayı hedefleyen yoğurtçuların, ordumuza yoğurt ve ayran sağlayacak olan Nasrettin Hoca karşısında ne kadar şansları olabilir? Sonra boynuna bilinen işareti yapmıştır. Kasaba girişine ne kadar zamandır bir kelle tepesi dikmemiştik zaten. Kelleleri gidecek adamların. Endamına yandım. <laughs>
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Şöyle bir başlık atmış. Sevdalılar da bir süre sandal sefası yapmayıversinler. Şimdi muhabir soruyor. Eğer göl yoğurt tutarsa artık sandal gezileri yapamayacağı da ortadadır diyor. Hatuna soruyor, Nasrettin'in hatununa. Bu konuda sevdalıların ahını almış olmaz mısınız diye soruyor. Hatun da diyor ki Nasrettin Hoca'na, o biliyorsunuz endamına yandım, paparazzi onun peşinde hep. Bir süre gezmeyi versinler canım diyor kadın da. Olur olmaz sandala biniyorlar, sonra da bir dalga çıkıyor, cüp suya boğulup gidiyorlar. Daha iyi, canlarını kurtarmış olurlar böylece diyor.
Tabiatı Muhafaza Dergahı basın bildirisi var. <laughs> Vahşi Tabiatı Muhafaza Dergahı bu. Bir basın bildirisinden bir pasaj okuyacağım. Bu ne aymazlıktır, bu ne cürettir, bu ne cesarettir. Böyle bir tabiat harikasını silme yoğurt olması nasıl bir açgözlülüğün sonucudur? Arkasına Aksak Timur ve ordusunu alan hocanın doğaya yaptığı bu ne zulümdür. Bozulan ve küflenen yoğurdun çevreye vereceği zararı kimse düşünmüyor mu? Herkes dolduracağı bir kap yoğurdun peşinde. İçme suyu nereden temin edilecek, çamaşır nerede yıkanacak vesaire, hayvanlar nereden su içecek, ağaçlar, bitkiler, ürünler nasıl sulanacak, tabiatın dengesini bozmaya kimin hakkı var diye bir bildiri. Ve Son Dakika gazetesi. Burada İskender-i Kebir'i hatırlıyorsunuz, Büyük İskender, Gordion denilen bölgede kör düğümü kılıcıyla açmıştır ve Anadolu'ya giriş yapmıştır.
Orada.
O da simgedir.
Öncesinde söyle. O güne kadar kimse açamamış.
Açamamış.
Uğraşıyorlar enayiler.
Uğraşıyorlar enayiler.
O ne yapıyor?
Kılıcı kırıyor.
Kılıcını çekiyor.
Ama o akıl kılıcıdır ve muhakkak büyük bir bilmeceydi.
Zeka.
Anadolu bilmecesiydi. O Kral Arthur ve şey vardır biliyorsunuz, neydi?
Merlin.
Yuvarlak masa şövalyeleri.
Merlin.
Merlin vardır. Aslında Arthur aklı, Merlin de onun içindeki zihin ve zeka gücünü simgeler. Kılıcı Excalibur ise doğrudan doğruya yücelikten gelen akışı ve akıl enerjisini simgeleyen çok simgeseldir. Çünkü Kral Arthur'u aradılar, aradılar, bulamadılar, bulamazlar. Çünkü tamamen sembolik anlatılmış bir hikayedir. İskender'de de aynı olayın cereyan ettiği kanısındayım.
Aynı şey.
Ünlü araştırmacı ve ödüllü duayen Mundar Çelebi, hatırlıyorsunuz, Nasrettin Hoca'yı makamında ziyaret ederek konuyu bir kez daha enine boyuna masaya yatırıp incelemiştir. Sayın Hocam, göle yoğurt çalmakla kimlere nasıl bir mesaj ilettiğinizi açıklar mısınız? Kanunnameye dalmış olan Nasrettin Hoca bir süre muhabirimizi süzdükten sonra yoksa tuttu mu diye yerinden sıçramıştı. <laughs> Duyumlarımıza göre diyor Mundar Çelebi, bu konunun sabah gördüğünüz dava ile bir ilgisi olabilir mi?
Hmm.
Nasrettin Hoca pencereden görünen masmavi göle hüzünle bakmıştır. Nasıl olmasın evladım?
Adamlar söyleneni anlamaz, verileni almaz, yeminini tutmaz. Ya tutarsa diye atar ortaya bir yalan, kuyruğuna yapışır, çek çek sonu gelmez, eline ayağına dolanır, yine de uslanmaz. Bana da düğümü çöz diye gelirler. İskender-i Kebir değilim ki vurduğumu devireyim. Çözdükçe benim aklım karışır, karıştıkça ben de karıştırırım. Durum bundan ibarettir. <clears throat> Ben Uzak Doğulu Lao Tzu'nun bir nasihatiyle konuşmamı bağlamak istiyorum. Acele karar vermeyin. O zaman sizin de herkesten farkınız kalmaz. Hayatın küçük bir parçasına bakıp tamamı hakkında karar verenlerden kaçının. Karar, aklın durması halidir. Karar verdiniz mi, akıl düşünmeyi, dolayısıyla gelişmeyi durdurur. Buradaki karardan sevgililer ben aynı zamanda ön yargıyı anlıyorum. Ön yargı da bir karardır ve karşısındaki hakkında çok hızla verilmiş bir karardır. Kestirip atar ve bir daha da o bağlantıyı keser. O kişiyle, o olayla, o fikirle, o düşünceyle, o eylemle özüne bakmadan, özünü anlamadan, ne dendiği hakkında köküne inmeden, mayanın ne olduğunu anlamadan verilen karardır. Bağlantı kopmuştur. Buna rağmen akıl insanı daima karara zorlar. Çünkü gelişme halinde olmak tehlikelidir ve insanı huzursuz yapar. Ömer Hayyam'ın bir sözü var. Korkmayın diyor, hayatınızın alt üst olmasından. Altının üstünden daha iyi olmadığını nereden biliyorsunuz diyor. Bırakın alt üst olsun. Söylediği bu. Başka cümlelerle söylüyor. Oysa asla sona ermez. Hiçbir şey sona ermez. Bir yol biterken yenisi başlar. Bir kapı kapanırken bir başkası açılır. Bu bir hedefe ulaşırsınız ve daha yüksek bir hedefin hemen oracıkta olduğunu görürsünüz. Sonsuz hedeflere sevgililerim.